Bir sorun yok. Her şey
Her şey yolunda, mükemmel gidiyor.
Her şey güzel. Yalnız bir iki aksaklık oldu. Hiçbir şey yok.
Hiç problem yok. Onları hallederiz.
Yasemin Hoca?
Kim?
Kim?
Yasemin Hoca kim ya? Yasemin Hoca kim ya?
Yasemin Hoca kim ya?
Yasemin Hoca mı? O da kim ya?
Teşekkür ederim. Ne? Yasemin Hoca mı? O da kim ya?
Yasemin Hoca, Yasemin Hoca, Yasemin Hoca.
Yasemin Hoca kim ya?
Yasemin Hoca tanımıyorum.
Yasemin Hoca kim ya?
Kim? Yasemin mi? Kim ki o?
Ben tanımıyorum.
Ben tanımıyorum. Duymadım hiç ya.
Bizim okulda.
Herhalde öyle diyorlar ama hiç görmedim, bilmiyorum.
Allah, ne dersi veriyor acaba? Ders mi veriyor yoksa okutman falan mı? Yani ünvanını bilmek lazım.
Yasemin Hoca mı? O kim ya?
Yasemin Hoca kim ya?
Yasemin Hoca kim ya?
Yasemin Hoca kim?
Öyle ne?
Abi işte şimdi adam gelecek ya, saat başı.
Oğlum biz ne yaptık şimdi lan boş boşuna bunu?
Oğlum deli mi tuttu sizi?
Ne yapıyorsun ama?
Neden yaptık
işte kaldı?
Ya abi bak işimiz gücümüz var abi.
Dur dur hatırladım.
Yasemin Hoca kim?
Bilmiyor mu lan?
Kim?
Abi ben de tanımıyorum. Kim?
Dur bir dakika dur, biliyorum. Biliyorum onu ya.
Abi kim?
Yasemin Hoca kimdi?
Bilmiyorum
ya. Gidiyor, gidiyor. Yasemin Hoca kim lan? Çabuk.
Yasemin Hoca kim? Yasemin Hoca kim?
Kim kim kim?
Yasemin Hoca kim ya?
Kim?
Kim?
Ha Yasemin Hoca. Çok seviyorum ben hocayı ya.
Yasemin Hoca okulumuzun bize kazandırdığı en enerjik hocalardan biridir. Ayrıca derslerde bize aşkım, canım, cicim, şekerim demesiyle kalbimizdeki yeri başkadır.
Doğuş Üniversitesi'ne girdiğimde ilk tanıdığım hoca, belki de beni e, bu üniversiteye gelmeye ikna eden hoca. Sizi çok seviyoruz Yasemin Hocam. Hepimiz sizi çok seviyoruz.
Yasemin Hoca'yı çok seviyoruz. Yasemin Hoca bizim için değerli çünkü yaptığımız her etkinliğe, her organizasyona geliyor. O yüzden onu çok seviyoruz.
Yasemin Hoca okulumuzdaki en değerli hocalarımızdan bir tanesi. Ben çok şanslıyım ondan bir ders aldığım için. Umarım hep bizim okulumuzda bizlerle beraber olur.
Mükemmel, iyiliksever, fedakar, iyilik meleği, fedakar, iyilik...
Çok şeker.
Aa, Yasemin Hoca.
Ya aşkım.
Canım on yedi aldın. <laughs> Yasemin Hoca şeker, şeker, şeker.
Şeker. İnanılmaz pozitif.
Pozitif, cana yakın, öğrencisini seven, hitabı güçlü.
İletişimi güçlü. Harika bir insan. Şeker.
Bence de.
Merhaba hocam. Sizi tarif edin dediler bana. Nasıl tarif edeceğimi bilmiyorum. Siz benim gördüğüm dünyadaki en güzel insanlardan bir tanesisiniz. Sizin elinizin sıcaklığı, kalbinizin yumuşaklığı, ruhunuzun varlığı yeter hocam. Siz ne ruhunuzla seviyorsunuz bizleri. Pardon, burası olmadı. Siz ne aklınızla seviyorsunuz bizleri, ne kalbinizle. Akıl unutur, kalbiniz durur. Siz ruhunuzla hitap ediyorsunuz bizlere. O ne durur ne unutur. Sizleri çok seviyoruz bizler. Ama sizin varlığınız bize hayat ve umut ışığı. Sizi çok seviyorum hocam. Ellerinizden bir tebessümle buse konduruyorum. Çok teşekkür ederim.
Hocam size yaptığınız her şey için ellerinize, kollarınıza, geldiğiniz için ayaklarınıza sağlık. Sizi çok seviyoruz. Her zaman yanımızda olmanızı istiyoruz. Destekleriniz için çok teşekkür ediyoruz. Her zaman bizimle olun.
Yasemin Hocam, bu e, zorlu, meşakkatli kongre dönemimizde bizi yalnız bırakmayıp desteğinizi esirgemediğiniz için, deneyimlerinizle bize ışık tuttuğunuz için çok teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız. E, size layık olmanın sorumluluğunuz, sorumluluğunu sürekli üzerimizde hissediyoruz ve sizi çok seviyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Öpüyorum.
Ya Yasemin Hoca çok iyi bir hoca. Yani öyle iyi ki hele bir diyor ya, aşkım tamam aşkım yapıyor. Ben orada bitiyorum ya. İşte orada var ya, Yasemin Hoca farkını gösteriyor. Destek oluyor. Her türlü yardım oluyor. Yanımızda oluyor. Boş salonu dolu diye söylüyor. Hocalara çekiyor. Öğrencilere teşvik veriyor. Daha ne olsun işte. Böyle hoca oldu mu daha da bizim sıktığımız yere gelmez. O yüzden hocam çok teşekkür ederim.